Evet Burhan, ne yapıyoruz şimdi? Ön diskleri mi?
Şu an evet, diskleri değiştireceğiz. Önce kaliperleri sökeceğiz. Ondan sonra diskin cıvatasını söküp çekip alacağız diskimizi.
Evet, frenler de ortaya çıktı. Delikli frenler. Spor Fren Disk'e çok teşekkür ediyoruz. Freemax marka genelde kullanıyoruz dediler. BMW'ler için. Brezilya malıymış ve diskler OEM, yani böyle merdiven altı olmadığını özellikle altını çiziyorlar. Bakalım takıldıktan sonra performansını çok daha yakından göreceğiz. İlk etapta bu diskler deliksiz olarak dökülüyormuş. Sonradan fabrikada hesap dahilinde deliniyormuş. Delinmesinin sebebini de birçoğunuz biliyorsunuz. Daha hızlı bir şekilde soğutma yapılabilmesi için yapılıyor. Özellikle yağmurlu sürüşlerde de bu delikli disklerin daha faydalı olduğunun altını özellikle çiziyorlar. Ben de hiçbir aracımda kullanmamıştım. Şimdi birkaç ay böyle kullandıktan sonra aslında performansını daha iyi göreceğiz. Evet, temizleyeceğiz galiba Burhan, değil mi?
Evet, diskin daha iyi oturması için yüzeyine balans yapmasın diye temizliğini yapmamız gerekiyor.
Evet.
Diske hafif yağ vuruyorlar ki paslanmasın diye.
Evet.
Biz de o yağı temizleyelim ki yani şey yapmasın. Balata daha iyi tutsun diye.
Evet. Vallahi nar gibi oldu. Bu station olduğu için sedanlarla uyumlu değil.
Tertemiz.
Onun için hakikaten disk olayı bayağı problemdi. Bulamıyorduk yani orijinal halini bile. Ama sağ olsunlar buldular. Çok da makbule geçti. Güzel duruyor. Şimdi ne yapıyoruz Burhan'cığım?
Şimdi arka amortisörleri sökmek için kule takozlarını sökeceğiz.
Hı hı.
Onun için de şu yan bakelitleri falan sökmemiz gerekiyor.
Evet.
Direkt açılmasın diye. Görüntü şey.
İyi mi?
Egzotik.
Ha, aynen aynen.
<laughs>
Delikte olunca bir de. <clears throat>
Güzel. Boyamaya gerek yok. Kendi boyası varmış. Bazen boyasız geliyor.
Hadi be.
Şuralar pas yapıyor jantın dışından bakınca. Böyle güzel olmuş.
Arkayı da değişiyoruz diyorsun.
Evet, arkaları da değişeceğiz.
Vallahi gayet güzel oldu. Biraz ufak oldu ama yapacak bir şey yok. Çünkü bizimki vagon olduğu için diskler E90'lardan farklı E91'in bulmak epey zordu. Aslında 330 dizelin de disklerini düşündük ama kaliperi bulmakta biraz sıkıntı çektik. Bulamadık daha doğrusu. O yüzden şimdilik bunu taktık. Biraz böyle yürüyelim bakalım.